Ağzıma bunu sürdüm.
Al kucağına.
Anne oynamıyorum.
Oy!
Aa, kaçtım.
Seninle oyun oynamak istiyor çünkü. Günaydın dedin mi sen ona?
Günaydın.
Günaydın. Nasılsın desene, sorsana.
Yaşasın.
Seninle oyun oynamak istiyorum diyor. <laughs>
Yaşasın dedim şuna.
Cevap vermiyor sana. Benimle oyun oyna diyor. Topu versene oradan.
He?
Topunu versene. <laughs> Saçındaki lastiği de çıkart.
Kafada geldi.
<laughs> Saçındaki lastiği de çıkartalım gel. Saçın bozulmuş.
He?
Saçın bozulmuş. Bak arkanda bak. Topu versene ona.
Arkamdaki anne bak
Kuyruğuna oturacaksın şimdi.
bak gösteriyorum kediye.
Evet. Çok güzel saçların uzamış.
Bak benim. Evet, çok güzel saçını izlemiş dedim kedi.
Evet.
Bak burada da top, burada da top.
Evet. Hadi onu alalım şimdi topla oynasın. Ver şimdi topu ona sen. Evet, seninle top oynamak istiyormuş. Bak Pamuk burada. <laughs> Burada bak burada şaşkın. Kahvaltı yapalım mı seninle de? Seninle kahvaltı yapalım mı diye sor bakalım.
Elime geldi.
Ne?
Elime.
Az da geldi mi?
Evet.
<laughs>
Ben onun yerine atayım.
Evet. Pamuk bak burada. Hop. Onu daha çok sevdi bence. Değil mi?
Evet. Mavi sevmiyormuş.
Mavi o maviyi daha çok sevmiş. <laughs> Evet.
Ağzına götürdü.
Ağzına taşıdı götürdü değil mi?
Evet. Kedi öyle de saymıyor.
Evet. Ne yapıyor?
Ben bilmiyordum anne o taşıdığını.
Neden bilmiyorsun? Sen her şeyi biliyorsun ama. Bana şaka yapma.
Şaka yaptım.
Şaka yaptın. Beni ne kadar seviyorsun?
Büyük!
Çok seviyorsun.
Büyük!
Tamam. Babanı seviyor musun?
Büyük! Büyük! Büyük!
Babanı ne kadar seviyorsun?
Büyük! Büyük!
Babanı uyandıralım mı?
Büyük. Evet.
Tamam.
Bunu sevmiyormuş mu anne?
Hayır, onu sevmemiş. Hadi lastiğini de verelim mi? Hadi al bakalım lastiğini, ver onu.
Bunu daha çok seviyormuş.
Ver bakalım ne yapacak? <laughs> Bak ne yaptı.
Bak!
<laughs> Lastiğini de aldı.
Anne. Anne, şöyle yapayım mı?
Efendim?
Bunun üstüne böyle sokayım. Hani bak.
Hı hı. Evet.
Yukarıdaki.
Dünyalar gibi oldu değil mi?
Evet, dünyayı.
Evet.
Dünya gezinelim benim. Tersine tersine dönelim.
<laughs> Evet.
Tersine tersine. Boyu ne yapacak bakayım?
Ne yapacak? Ver bakalım eline. Önüne ver. Maviyi al elinden. Maviyi elinden al. Maviyi alacaktın ama diğerini.
He?
Diğerini al elinden onu. O daha çok sevdi bak. Onunla daha çok oyun oynuyor.
Dünyanın de çok seviyorum. Benim tersine tersine döneyim. Dünya gezinelim benim. Tersine. Anne bak.
Evet.
Tersine tersine döneyim.
Evet.
Dünyanın en güzeliyim. Tersine tersine döneyim. Ay bozuldum ben ya. Dünya diyordum ben. Ay bozuldum diyor.